Minecraft bir nokta on yedi sürümüyle birlikte oyuna gelen yeniliklerden en dikkat çekicilerinden biri olan keçiler hakkında ne biliyorsunuz? Videoyu izledikten sonra biliyor olacaksınız. Başlayalım.
Keçiler dağ biyomunda bulunan nötr moblardan biridir. Keçiler yüksek atlamalar yapar ve süt kaynatırlar. Bir keçi uzun atlayışını yaptıktan sonra otuz ile altmış saniye boyunca başka bir atlayış yapamaz. Bakıyoruz ve evet, altmış saniyenin ardından bir uzun atlama daha yaptı. Keçiler sert bir bloğa çarptığında bir keçi boynuzu düşürür. Keçi başına iki kez düşebilir. Yalnızca Bedrock sürümünde bulunan bu özelliği Bedrock sürümümüz olmadığı için gösteremiyoruz. Keçi sesleri gerçek keçilerden alındı. Aynı pandalar ve yunuslarda olduğu gibi. Keçi modeli Blockbench'te yapıldı. Videolardan haberdar olmak için abone olmayı sakın unutmayın. Keçilerden bu kadardı. Görüşmek üzere.